ACROB dünya çapında üretilen en hareketli insansız kara araçlarından biri. İsmi fiziksel yetenekleriyle doğrudan akrobatlardan, temel tasarım itibariyle de akreplerden geliyor. ElektroLand Savunma Sanayi Anonim Şirketi tarafından üretilen tamamıyla Türk yapımı, yerli milli bir ürün. Dünyadaki talepler göz önüne alındığında istihbarat ve keşif günümüzde en önemli görevlerden. ACROB yetenekleriyle istihbarat sağlamakta ve etkin bir keşif yapabilmekte. ACROB her türlü tehlikeden kaçınmak için polisimizin, askerimizin yaşamının yerini alır ve öngörülemeyen pusularla karşılaşmamaları adına onları korur. Mağara, menfez gibi görülemeyen alanlarda düzenlenmiş tuzakları, terörist unsurları tespit etmek görev alanları arasında.